Hepinize merhaba <coughs> arkadaşlar. Bugünkü videomda benim hakkımda merak ettiğiniz bazı soruları soracağım. İsmim kanalın isminde gizli. Tabii hepiniz anlamışsınızdır. İsmim Ali Mahir, soyadım Şener. YouTube'a neden başladım diye soruyorsanız. YouTube'a bazı insanların beni tanıması için başladım. YouTube'dan para kazanmak için değil. O paraları ben zaten almak istemiyorum. Para çıkıyorsa da bilmiyorum. Arkadaşlar. Abin var mı? Yok. Ablam var mı? Yok. Kardeşim var mı? Yok. Erkek kardeşim var mı? Yok. Kız kardeşim var mı? Yok. Annem ya da neyse onu söylemeyeceğim. 2015 doğumluyum. 21 Temmuz 2015'te doğdum. Arkadaşlar. Yani bence YouTube kaldırılırsa ne yaparsın? YouTube kaldırılırsa illa yeni bir site gibi bir şey açılacak ve yeni içerikler orada yapacağım. O videolar inşallah silinmez. Dünya kadar emeğim var. Soru bulup size geri döneceğim. İstanbul'da yaşıyorum. Tam tamına 2 tane dil biliyorum. Ay 3 tane dil biliyorum. Türkçe, Almanca, İngilizce ve Fransızca'ya dün öğrenmeye başladığım için 4 tane dil biliyorum tam tamına. 4 tane. Bu gerçekten harika bir şey. Değil mi? Bence dünya çok güzel bir yer. Ama keşke Fransa'da doğmak istiyordum ya da Amerika'da. Ama %99.9 Fransa'da doğmak istiyordum. Ama %99.9 Fransa'da doğmak istiyordum. Çünkü Eyfel Kulesi var. Bu arada arkadaşlar Türkiye'ye günde 400 bin turist geliyor. Onu da söylemiş olayım, bir bilgi. Benim en büyük hayallerimden biri büyüyünce pilot olup yurt dışında eğitim almak bir de. Yurt dışında eğitim alırsam daha güzel. Benim babamın patronunun oğlu Amerika'da okuyor. Amerika'da okumak istiyorum. Amerika'da, Amerika'da. Ya da Fransa'da. Bence Türk halkı çok güzel bir insan diğer ülkelere göre. Çünkü insanlara bedavadan bazen şeyler verebiliyorlar. Tabii ki özellikle ben. Ve ayrıca arkadaşlar yurt dışına gitmek benim en büyük hayalim.
Çünkü yurt dışına gidebilirsem çok daha güzel şeyler olacak. Mesela o dilleri daha iyi öğreneceğim. Değil mi? Ama siz kesinlikle öğrenmelisiniz. 18 yaşından büyükler neredeyse üniversite ya da üniversite. Aslında benim çoğu videomu, bazı videolarımı ben yüklüyorum. O 5600 müydü? 5400 kişi izlenen hani Türkiye'nin ekonomisi 2025 ay gayri safi yurt içi hasılası, tank sayısı, uçak sayısı, savaş gemisi sayısı, o videoyu ben hazırladım. O videoyu hazırlarken canım çıktı. Arkadaşlar bir videoyu hazırlamak çok uzun sürüyor. Umarım sizin için iyi bilgilere ulaşmaya çalışıyorum. Lütfen bir like'ınızı alayım. Sakın dislike atmayın. Sizi bulur ve bozuşuruz. Bulurum ve bozuşuruz yani. Kelimeyi yanlış söyledim. Konuşmayı unuttum, konuşmayı unuttum, konuşmayı unuttum. En sevdiğim dondurma Magnum. En sevdiğim yemek hamburger, mangal ve köfte. En sevdiğim içecek Fanta ve kola. Bu arada ağzımda sakız var. He, bu arada büyüyünce pilot ya da bilim insanı ya da polis olacağım. Ya da çöpçü. <laughs> Çöpçü olmayacağım. Kesinlikle, kesinlikle. Bu arada ben iki tane okula gittim. Marmara ve Deniz Atı'ndayım. Şu an hangi okuldayım diye sorursanız Deniz Atı'ndayım. Marmara'ya birinci ve ikinci sınıfta gittim. 2 yıl Marmara'dayım. Şu an Deniz Atı'na yeni geldim ve Deniz Atı'nda 1,5 aydır. 2 aydır Deniz Atı'ndayım. Bu arada anaokulları dünyanın en eğlenceli sınıfları. Keşke herkes hep anaokulu kalsa. Hep boyama yapıyor, hiç soru yapmıyor, hiç işlem yapmıyor. Ne güzel değil mi? Bu arada biz Deniz Atı'nda 3F sınıfındayım. O kadar gıcık iki tane arkadaşım var ki. Bora diye biri var bizim sınıfta. Aa, kuş geçti. Göstermedim çünkü çok hızlı geçti. Bora diye biri var. Bir kere müzeye giderken elimde mandolin var. Mandolin gösterisi yapacağız biz okuldayken. İkinci dönemde yapacağız sanırım. Yaparken beni böyle itti mandolinimle birlikte çat yere çakıldım. Doruk da o kadar gıcık ki. Bir kere buluştuk ama buluşmaya olaydım.
Bence her zaman bir arkadaş edinirken iyi mi kötü mü olduğuna dikkat edin. Yoksa benim halime de düşersiniz. Doruk da şunlar yaptı. Doruk ben iki yani okul birini tam 34 gündür Doruk'la barışmaya çalışıyorum. Doruk şöyle yapıyor. Doruk. Doruk lütfen barışalım. Ben. Doruk lütfen barışalım. Doruk'un dediği. Doruk lütfen lütfen ya. Lütfen barışalım. Doruk lütfen barışalım ya. Ben sana ne yaptım hatırlamıyorum. Lütfen barışalım ya. Ben sana ne yaptım hatırlamıyorum ya. Aynı Doruk. O kadar gıcık ki. Siz bile şu an gıcık olmuş olabilirsiniz Doruk'a. Doruk hiç umduğum gibi değilmiş. Bu arada şu aşık oldum meselesi yalandı. Fakeledim sizi, doğruydu. Sakız göründü. O zaman bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoya 5000 like gelirse toprağa tanıtacağım. Tabii kendisi isterse. Ve zildirim tuşunu açarsanız yeni atılan videolardan daha hızlı haberdar oluyorsunuz. Bu arada Mr. Beast yeni bir video atmış. O 16 mı? Dün yeni bir video atmış Mr. Beast arkadaşlar. Yeni bir video atmış. Biliyor muydunuz? Ben baktığımda 17 saat önceydi. Ay 16 saat önceydi. Videonun başlığında yanlış hatırlamıyorsam Afrika'da 100 kuyu açtım. Temiz içme suyu. Ama Afrika'da çocuklar çok şanssız. Yani halinize dua edin. Yani. Biz suları nasıl... Bazen insanlar yemeklerini yarım bırakıyor ve çöpe atılıyor. Ama Afrika'dakiler tabağa yalıyor. Sanki yıkanmış gibi gözüküyor. Yani suyu da damlasına kadar bitiriyorlar. Şu an saat kaç bu videoyu çekerken?
4, 3,5, 5 dakika sonra arkadaşlar. O zaman güle güle, videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Güle güle, sizi seviyorum. Tabi her zaman seviyorum. Ama o kadar da yani aşık değilim. Tabi Etrus'u çobana aşığım. İsmini yanlış söylemiştim bu arada kanalım. Bye bye.